Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlerle birlikte maviye değmeden ya da griye değmeden arkadaşlar denize, havuza gitmeye çalışacağım. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar tabii ki bebek olarak gidemem. O yüzden şu kombinimi giyip gideceğim. Değmedi. A- arkadaş. Oha. Ama arkadaşlar nasıl gideyim? Neyse durun. Aklımda bir şey var. Evet arkadaşlar, çantamda bulabildiğim şey bu. Arkadaşlar şimdi arkadan dolanıp gitmem lazım. <sighs> Arkadaş arkadan dolanma. What? <sighs> Az kalsın griye değiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zor bir şey seçmiş. Yani griye değmeden maviye değildi değil mi? Griye, evet griye. Ha arkadaşlar ya. Arkadaşlar yani mecburen arkadaşlar şimdi şöyle bir tane hakkım olsun. Arkadaşlar bakın şu çiçek var ya. Bununla geçeceğim ama arkadaşlar diğer adada o yok. Yani bunu kullanma hakkım olmayacak. Evet. Arkadaşlar şimdi yine de bir tane bulmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar aşırı fazla da böyle şey yapmak istemiyorum. Evet arkadaşlar yine bunu aldım. Düşüyorum. Evet, kapat. Arkadaşlar griye değmemem lazım. Griye değersem yanarım. Yani griye değdiğim an video biter. <gasps> Arkadaş nasıl yapacağım ben? Arkadaşlar ama bu kadar da imkansız ya. Bu kadar da imkansız. Arkadaşlar sıyırdım. Evet arkadaşlar burada gri yok diye rahat rahat gidemiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şu şeyi kullanmanın tam zamanı. Nerede? Ha bu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videoyu durdurmayı unuttum. Evet. Çünkü aşırı fazla da öyle bir hile yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çiçeklerle aşırı kolay olduğu için. Evet. Arkadaşlar. Şöyle şöyle gidelim.
Ve arkadaşlar gidebildim, gelebildim. Arkadaşlar sonrakinde nasıl istiyorsanız yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.